Şanlıurfa İl Kongremizi yaptık. Seçimimiz sonuçlandı. Genel Başkanımızın dahilinde Sayın İl Başkanımız Ömer Toprak oldu. Güç Birliği Partisi'ne hayırlı ve uğurlu olmasını dileğiyle.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere teşkilatlardan sorumlu başkanımız ve genel başkan yardımcımız Sayın Fatih Vakitbilir'i kürsüye davet ediyoruz. Buyursunlar başkanım.
Sayın İl Seçim Kurulu, Divan Başkanlığı, saygıdeğer Genel Başkanım, kıymetli başkanlarım, değerli misafirler, Şanlıurfa İl Kongresi'ne hoş geldiniz. Türkiye'de yapılan ilk kongremiz olan Peygamberler Şehrimiz Şanlıurfa Kongresi'nin vatanımıza ve milletimize hayırlı olmasını temenni ederim. Dünyanın ve ülkemizin yaşadığı bu zorlu süreçte sağlık problemlerinin ve ticari hayatın olumsuz etkilendiği bu dönemde dahi çok kısa zamanda seçim yeterliliğine ulaşmaktan dolayı son derece sevinçli ve gururluyum. Bu gurur ve sevinci hep birlikte özverili çalışmalara katılan başta Şanlıurfa İl Teşkilatı olmak üzere Türkiye'deki tüm teşkilatlarımıza teşekkür ederim. Bizler kenetlenip davamıza sahip çıktığımızda hiçbir engelin bizi durduramayacağını gösteren tüm teşkilatımızı buradan bir kez daha kutluyor ve aynı hızla teşkilatlanmaya devam diyorum. Yola çıkan yola varmış gibidir. Biz birlikte güçlüyüz prensibiyle siyaset okulunu başlamış bulunmaktayız. Bu düstur ile yetiştik ve inşallah davamıza bu inançla sizlerle beraber hizmet vermeye devam edeceğiz. Bizim en büyük özelliğimiz gönül bağıyla birbirimize bağlılığımızdır. Başarımız ise birlik ve beraberliği ve insana hizmeti her şeyin üzerinde tutmamızdır. Bizler Güç Birliği Partisi teşkilatları olarak bu zor ve kritik süreçte aramıza nifak sokulmasına müsaade etmeden birliğimizi, gücümüzü sağlamlaştırarak hizmet esaslı ulvi yolumuza devam etmek zorundayız.
Değerli dava arkadaşlarım, siyaset ahlaki, erdemli, dürüst, ilkeli ve tam bağımsız yeni bir muasır medeniyet seviyesi üzerine çıkarmak, değerler ölçüsünde çirkinleştirmeden ve kandırmadan yapmak erdemdir. Ahlaktan yoksun bir siyaset vatana da millete de hiçbir yarar getirmez. Bu ülkenin güzel insanlarına yapılabilecek en kötü şey de siyaseti ahlaki değerlerden uzak, gelecek hesabı yaparak şahsi menfaatler için kullanmaktır. İnsanlarımızın saf ve temiz duygularını, güvenlerini hiç kimsenin hırslarına ve emellerine asla kurban etmeyeceğiz. Bize verilen emaneti ve düşünceler içerisinde yapmaya gayret edeceğiz. Bu davaya asla zarar vermeyeceğiz ve zarar verenlerin karşısında olacağız. En büyük destekçimiz de bize gönül vermiş, davasına inanan hemşerilerimizdir. Yaklaşık 200 gün önce kurulan partimizin neredeyse 100 günü pandemi ve sokağa çıkma kısıtlamasındaki zorluklara rağmen yeni kurulan birçok siyasi partinin yapamadığını yaparak 67 il ve ilçelerde teşkilatlanarak Türkiye'de gündem yaratmıştır. Bu uğurda teşkilatına özveri çalışmalarıyla katkı sağlayan başkanlarımı kutlarım. Bir ilin resmi teşkilatlanmasından sonra o ilde rahatlama ve durulma gibi bir şey söz konusu olamaz. Aksine görevlerimiz daha yeni başlamıştır. Şimdi kendi yetki alanımızda halkımıza partimizi programını, vizyonumuzu, misyonumuzu, hedeflerimizi anlatma zamanı. Her zaman dile getirdiğimiz gibi bizler ikna edilmişlerle değil, bize güvenen halkımızla kendisini davasına adamış bireylerle başaracağız. Bu vesile ile Şanlıurfa İl Kongremizin hayırlı olmasını temenni eder, saygı ve sevgilerimi sunarım. Saygılarımla.
Kıymetli başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Vatana ve millete hizmet, hizmetlerin en hayırlısıdır. Vazifemiz hizmet, gayret, sebat ve sabır. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Genel Sekreterimiz Sayın Ertan Özdoğan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar başkanım.
Sayın Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım, il ilçe başkanlarım, Şanlıurfa 1. Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz.
İl Başkanı olarak seçilen Mehmet Toprak Başkanımızı da kutluyor. Tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum başkanım. Milletimizin bağımsızlık konusundaki vazgeçilmez kararlılığını arkasına alarak tam bağımsız Türkiye'ye öncülük etme adına milli birlik ve milli mücadele hareketine uygun olarak geliştirdiği "Ben değil biz olmalıyız'ı dilimizden düşmeyen slogan haline getiren Genel Başkanımız Sayın Ali Karnap'a teşekkür ederiz. Sayın Genel Başkanım, asil Türk milletinin uyanış hareketinin meşalesini yaktınız. Yüreklerdeki umutsuzluğu umuda, karanlığı aydınlığa çevirdiniz. Yarınlara güzel bakmamızı sağladınız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur sözünün tam da adanmış adamı. Yeni bir muasır medeniyet hedefine ancak ve ancak milletiyle bütünleşip kucaklaşarak ekonomik ve teknolojik gelişimini tamamlayan, insan hak ve özgürlüklerini sağlayan güçlü ve tam bağımsız bir Türkiye'ye ulaşmak mümkündür. İstiklal mücadelesinde Anadolu topraklarını işgal eden emperyalist güçlerin bugün aynı planlarını çok daha sinsi bir şekilde ve daha tehlikeli oyunlarıyla gerçekleştirmeye çalıştıklarını görüyoruz. Bizler tarih boyunca dünyaya huzur ve saadet vermiş, getirmiş bir ecdadın varisleri olarak bunun onurunu ve sorumluluğunu taşımaktayız. Güç Birliği Partisi milletimizden aldığı güç ile tıpkı milli mücadele günlerinde olduğu gibi bu sinsi ve alçak planlarını boşa çıkaracak inanç, azim ve kararlılığa sahiptir. Sahip olduğu tarihi tecrübeyle Güç Birliği Partisi bu oyunları bozup en büyük oyun kurucu olarak dünya siyasetindeki liderliğini herkese kabul ettirecektir. Güç Birliği Partisi Türkiye'de ve dünyada yeni ve adil bir medeniyet değişiminin öncülüğünü yapacak. Bugün Güç Birliği Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Karnap iradelerini ortaya koyarak dünyaya hakim olan açlık, sefalet, kan ve gözyaşına son vermek için milletiyle beraber hareket ederek bu insanlık zulmüne son verecektir. Birilerinin uydu devleti olarak değil, lider ülke vizyonu doğrultusunda önce büyük, güçlü ve tam bağımsız Türkiye adına yeni bir dünya mutlaka ama mutlaka kurulacaktır.
Hani diyoruz ya bizli veya bizsiz diye, işte buna atıfta bulunarak bir anekdotu da hatırlatmak isterim. Vahdettin Han'dan sonra taht sırasındaki kişi olan Ertuğrul Osman Sultan bir ifadelerinde şöyle söylemişlerdir. İstanbul ve Türkiye Atatürk sayesinde kurtulmuştur. Onun liderliğiyle Cumhuriyet kurulmuştur. Biz 144 kişiyi sürgüne göndermekte haklıydı. Biz feda edilmeliydik. Yoksa Türkiye'de sulh sağlanamazdı. İşte bu davaya kendini adamış değerli dostlarım. Yüce Türk milletinin huzurunda çocuklarımızın geleceği için, yüce davamız için, ülkemizin geleceği için feda edilmemiz gerektiği zaman hiç tereddüt etmeden feda edilmeye hazır olduğumuzu, bunu da bir şeref olarak kabul edeceğimizi Yüce Türk milletinin önünde ve Allah'ın huzurunda sözünü şimdiden veriyoruz. Ve korkma diyoruz. Korkma diye başladı Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'na. Gücün birlikteliğiyle değil, birlikteliğin oluşturduğu güç, azim ve kararlılık ile korkmuyoruz. Bu bağlamda yeni muasır medeniyet inşası için milliyetçilik anlayışı ile topyekün tam bağımsız Türkiye idealinin gerçekleşmesi güç birliğiyle olur. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. En temel sorunlarımızdan birisi de kutuplaşmadır. Bu kutuplaşma ben değil, biz diyebilmemizin önündeki en büyük engeldir. Bizler kutuplaşmaları kaldıracağız. Vatanı için toprağa düşen her kahraman yiğidimizin akan her damla kana yansıyan gölgesidir alsancağımız. Sönmeyen ateşimiz, bitmeyen sevdamızdır albayrağımız. Sönmeden yurdumuz üstünde tüten en son ocak. Vatanımızın dört bir tarafına ateş sarmış. İyi bilin ki geri dönülecek yolumuz yok. Bu vatanın her karış toprağı şehit dedemden, Nene Hatun'dan, gazi dayılarımızdan bize miras kalmıştır. Bedeli kanla ödenmiş, her türlü bedel ödemeye hazırız. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Borcumdur atalarımıza, ödeyeceğim evlatlarımıza. Albayrak Türk milletinin bağımsızlık sembolüdür. Bu şanlı sancağın altında yaşayan her bireyin ona borcu vardır.
Gönlümüzde Allah, dilimizde iman, yüreğimizde istiklal duygusu oluşu ve hep beraber biz oluşturduğumuz Güç Birliği hareketiyle bu borcu ödeyeceğiz. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Değerli konuşmalarından dolayı kıymetli başkanımıza teşekkür ederiz. Birlikte yola çıkan adanmışlar, yol aldıktan sonra gelenlerden daha kıymetlidir. Çünkü adanmışlar fedakarlık ve cefakarlık önderleridir. Güç Birliği Partimizin Sayın Genel Başkanı, liderimiz, önderimiz Sayın Ali Karnap'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Başkanım.
Sayın İl Seçim Kurulu, değerli Divan Başkanlığı, Kahraman Emniyet Teşkilatımız, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, kıymetli başkanlarım, saygıdeğer vatandaşlarım, hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Şanlıurfa İl Başkanlığımız, İl Başkanımız Herhalde Güven tazeleyerek Ömer Toprak Başkanıma hayırlı olsun diliyorum. Bugüne kadar bilinen tarihi ile ve dünya mirası olan Göbekli Tepe keşfi ile 12.000 yıllık geçmişe sahip Medeniyetler Şehri, Peygamberler Diyarı, Kurtuluş Savaşı'nda destanlar yazarak şanlı ünvanını alan Şanlıurfa'mızın halkına selamlar olsun. Artık hepimizin bildiği gibi dünyada siyaset, iş hayatı ve yaşam biçimi, dini değerler, ulusların örf ve geleneklerinden keskin bir değişime gidilmesi için bir takım güçlerin kendilerince yeni dünya düzeni dedikleri, bizce ise yeni dünya düzensizliği dediğimiz bir sisteme geçmek için uğraşıyorlar. İnsanlığın vazgeçilmez olan değerleriyle oynayarak dünyayı yeni bir maceranın içerisine sokmaya çalışan bazı güçler hedeflerine varamayacağını, yerli bir ve milli olarak birlik ve bütünlüğümüzü sağladığımız zaman hepsi görecektir.
Bizler Güç Birliği Partisi olarak yeni dünya düzeni dedikleri düzensizliğe vatanperver olan, gözünü kırpmadan vatan toprağı ve değerleri uğruna canını vermekten çekinmeyen, şehadetin bir şeref olduğunu kabul eden adanmışlarla kendi ideolojimizi ortaya koyarak ve bizim sloganımız olan biz sadece bize değil, biz dünyaya yeteriz. Biz bu kelimemizi söylerken Türkiye Cumhuriyeti'nin yeraltı ve yerüstü kaynaklarının doğru, düzgün kullanıldığı sürece biz sadece bize değil, biz dünyaya yeteceğimizi projelerimizle beraber şekillendirmiş bulunmaktayız. Hiçbir zaman makam peşinde koşmadık. Makamlardan da güç almadık. Bizleri tanıyanlar 10 yıllık siyaset süreci içerisinde bunu canlı canlı yaşadılar. Herkes bilir ki, bizi iyice tanıyan insanlar bilir ki, hiçbir türlü hevesler peşinde koşmayan bir ben değil biz diyenler birlikteliği kurduk. Makamlardan güçlerini alanlar temel ilkesi milletine hakkıyla çalışmak olduğunu savunduğumuz bir yapının içerisinde 180-200 günlük bir süre içerisinde Güç Birliği Partisi'ni kurduk. Bu parti sürecinde tamamıyla 113 günü zannedersem Covid sürecinde geçmesine rağmen bugün 14 tane seçime girme yeterliliğini kazanan partiler listesine 15. parti olarak adımızı yazdırdık. Ve şu an Türkiye genelinde kongre sürecimiz de sona gelmek üzeredir. Şimdi kimileri diyor ki neden bir parti kurdunuz? Malumunuz olduğu üzere birçok arkadaşımız biliyor ki isim vermeye gerek yok. Daha önce iki tane siyasi partide birlik ve beraberliği sağlamak için yola çıktık. Ve iki tane siyasi partiyi gerekli yerlere hep beraber getirdik teşkilatımızla beraber. Ama ne yazık ki biz başta da dedik, mazlumların yanında olacağız. Bize gelen teklifler neydi? Efendim artık tamam reşit oldunuz, paralılarla beraber sistemi, teşkilatları değişeceksiniz. Şimdi efendim burada bu kadar koca yürek insan var. Hepsi emeklerini özellikle bu süreçte bile kendilerini riske atarak birlik ve beraberliği sağlıyorlar. Efendim yarın ülke yönetmeye geldiği zaman hadi siz artık kenara gidin, diğerleri gelsin. Dediklerini kabul etmediğimiz için Güç Birliği Partisi'ni kurduk. Ha yoksa bir kenara çekilip biz de sorunları görmezden gelebilirdik. Şunun şurasında ne kaldı ömrümüzün yarısına veya hepsine, takdiri ilahi. Hayatımızı yaşar, günümüzü gün ederdik. Ama bizler vatanımızın, çocuklarımızın geleceği için, dünyadaki tüm canlıların geleceği için, daha yaşanılabilir yarınlar için sorumlulukları almamız gerektiğinin farkındayız.
Ve bunun için diyoruz ki gölgede yaşayanın gölgesi olmaz. Biz bir iz bırakacaksak bu hayatta güneşin, yağmurun, fırtınanın, sıcağın, soğuğun, engelin, engebenin, canına kast edenin, tehdidinin seni korkutmadığı, yıldırmadığı bir dünyada insanlık zaferi kaçınılmaz olur. İşte o zaman bu dünyadan göçtüğümüzde bir iz, bir gölge bırakmış oluruz. Ekmeksiz yaşanır ama hürriyetsiz, vatansız yaşanmaz. Bize emanet edilen imkan ve makamları bir gün mutlaka emanetin gerçek sahibi olan gençlerimize teslim edeceğiz. Mühim olan buradaki esas mesele teslim ettikten sonra elimizin temiz kalıp kalmamasıdır. Bu doğrultuda şimdi Güç Birliği Partisi olarak sadece bir parti olmadığımızı az önce Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi 59 aktif dernek STK, kooperatif sendikamızın olduğu 148 kurulum ve proje aşamasında 40 ticari ortaklıkla beraber bir Güç Birliği hareketimiz var. Yaklaşık bugün 1 milyon üyeye ulaştık. Bu tamamıyla hiçbir kirli gücün, hiçbir kirli yapının arkasında olmadığı, içinde olmadığı, tamamıyla vatanperverlerin içinde olduğu bir yapıdır. Ve tek kırmızı çizgimiz vatanperverliktir. Çoğunu sorabilirsiniz. Vatanperverliği neyle ölçüyorsunuz? Bir cihaz mı var bunu ölçebilmek için? Çok basit arkadaşlar. Doğru, dürüst, erdemli, ahlaklı, adaletli. Bir de herkes eşit adaletli bir şekilde ne yaparsak yapalım. Çalışmalarımızda, işlerimizde biz bunlardan vazgeçmediğimiz sürece bu insanlar vatanperver insanlardır. O yüzden diyoruz ya. Şimdi bu resme baktığımız zaman şaşırmakta haklısınız diyebiliyoruz. Niye? Çalışmalarımız tüm yurtta ve dünyada hızlı devam etmektedir. Bir avuç inanmış 48 kişiyle yola çıktığımız, inanmış insanla yola çıkarak ortaya kattığı resim şu an burada ve Türkiye'nin dört bir yanında, dünyanın 33 ülkesinde apaçık bir şekilde büyüyerek geliyoruz. Güç Birliği derken şaka yapmıyorduk ilk başlangıçta da. Bugün kısa bir süreç içerisinde 1 milyon üyeye ulaştık. Neden? Biz vaat vermiyoruz arkadaşım. Hatta biz şunu da rahatlıkla dedik. Güç Birliği Partisi seçim çalışması yapmayacaktır. Niçin? Yılın 366 günü. Bir gün ekledik yıla. Ne diyorduk biz sloganımızda veya teşkilatlarımızda? Arkadaşım eğer biz efendim aldık yeterimiz oturun oturmayın. İnsanlarımız aç. Eğer ki biz halkımızın boğazından geçen lokmasına projelerimizle, istihdam sağladığımız gücümüzle katkıda bulunamıyorsak bırakın kardeşim kimse bize oy vermesin.
366 günü sivil toplum kuruluşlarımızla, iktisadi işletmelerimizle, partimizle, imkanlarımız doğrultusunda halkımızın yanında bulunabiliyorsak, adaleti ve herkese eşit adaleti sağlayabiliyorsak, halkın kararıdır artık bizi seçip seçmemeleri. Bir de şunu bilmek lazım. Seçildikten sonra da şımarmamak lazım. Gerçek sahip olan nedir? Vekil, milletvekili kayıtta kalsın. Yarın öbür gün ortaya seçiliriz, seçilmeyiz. Ki bireysel olarak bizi tanıyanlar varsa başka partilerden, iktidar partileri de dahil olmak üzere koltuklar geldiği zamanlarda çoğunuz biliyorsunuz. Kabul etmedik. Niye? Derdimiz ben değil biz diyenlerin birlikteliğini ortaya çıkarabilmek. Çünkü başka bir Türkiye yok. Biz efendim ülkesini terk edecek bir millet değiliz. İçerisinde mozaik kültürü, Laz, Kürt, Çerkez, Arap bir sürü kültürümüzü bir arada yaşayan bir bayrağın altında şekillenmiş insanlarız. Biz yaradılanı severiz, yaradandan ötürünü herkes konuşuyor. Biz bunu eğer ki yaşantımıza dökebilirsek ne mutlu bize. Ama dökemezsek bizler de klasik siyasi partiler çöplüğünde yerimizi alırız. Ama diyoruz ya, biz bir siyasi parti olarak değil, halkın gerçek anlamda sorunlarına gücümüz doğrultusunda tabii ki bunu özellikle söylüyorum. Sorunlarına katkımız olabiliyorsa, boğazlarından geçen lokmasına Güç Birliği hareketinin katkısı varsa eyvallah, seçilsek de seçilmesek de biz ülkemiz için hizmet etmiş sayıyoruz kendimizi. Haricinde kimse kendini kandırmasın. Şimdi gelecek nesiller için güç birliği diyoruz. Aydınlık yarınlar için güç birliği diyoruz. Daha güçlü bir Türkiye için güç birliği diyoruz. Tüm yurtta, tüm dünyada güç birliği diyoruz. Her zaman ve her yerde güç birliği diyoruz. Biz bir ve beraber olursak başarırız. Geçmiş örf adetlerimizi yaşarsak, korursak, hiçbir kirli gücün kontrolüne geçmezsek biz halka hizmet etmiş oluruz. Tekrar buradan hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Burada görev yapan güvenlik gücü, kahraman güvenlik gücü arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimizi ediyoruz. Bizlerle yüreğini paylaşan bütün dava arkadaşlarımıza. Gelin arkadaşlar, başka Türkiye yok. Bu ülkenin sahibi tamamıyla Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında yaşayan herkestir. Sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.